Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Delta varyantının büyümede yaratacağı yavaşlama endişeleriyle hisse senedi piyasaları haftayı sert düşüşlerle kapatmaya hazırlanıyor. Bu sabah A B D vadeleriyle Asya borsaları negatif bölgede yer alıyor. Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşması ve Fed tutanaklarının açıklanmasıyla inişli çıkışlı bir hafta geçiren altın haftayı yüzde sıfır nokta üç civarında bir yükselişle kapatmaya doğru ilerliyor. Bitcoin son yirmi dört saatte yaklaşık yüzde altı buçuk yükselerek kırk yedi bin doların üzerine çıktı. Türkiye'de son yirmi dört saatte on dokuz bin üç yüz yirmi kişinin testi pozitif çıktı, iki yüz on altı kişi yaşamını yitirdi. altı Eylül'de yüz yüze eğitimin başlayacağını açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, öğretmen ve öğrencilerle temasta olan personelden aşı olmayanlar için haftada iki kez P C R testinin zorunlu olacağını açıkladı. Delta kaynaklı kısıtlamalar Asya Pasifik'te ise giderek yaygınlaşıyor. Avustralya en büyük şehri Sydney'deki iki aydır süren kısıtlama tedbirlerini uzattı. Yeni Zelanda'da ulusal karantinayı dört gün uzatma kararı aldı. Japonya'da yirmi beş binden fazla yeni vaka tespit edildi. Perşembe günü rekor kırıldı. Dünya genelinde şirketler de ofise dönüş takvimlerini ertelemeye devam ediyor. Delta varyantın özellikle Asya'daki üretim zincirlerine olumsuz etkisi otomotiv sektöründe kullanılan çiplerde arz sıkıntısının uzamasına yol açıyor. Özel bir rapora göre dünya otomotiv üretimi çip krizi sebebiyle bu yıl yedi milyondan fazla düşüş yaşayabilir. Raporda sektörün yaşadığı üretim zorluklarının iki bin yirmi ikide sürmesi beklenirken çip tedariğinde iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde normalleşme beklenmediği kaydedildi. Bugün Fed üyesi Robert Kaplan'ın bir etkinlikteki konuşması izlenecek.